Gezginin biri çölde yürürken yerde çırılçıplak yatan bir adam görmüş. Orada ne yaptığını sormuş. Adam, ben saatim demiş. O zaman söyle bakalım saati demiş gezgin. Adam bir penisine bakmış, biri gölgesine. on beş sıfır üç demiş. Adam saatine baktıktan sonra saatin doğru olduğunu görünce yoluna devam etmiş. Yine çırılçıplak yatan bir adam görmüş. O da saat olduğunu söylemiş. Gezgin, söyle bakalım saat kaç demiş. Adam bir penisine, bir gölgesine bakmış. on beş sıfır yedi demiş. Yine doğru. Gezgin yoluna devam ederken bu sefer de mastürbasyon yapan bir adam görmüş. Sen nesin diye sormuş. Adam da cevaplamış. Ben de saati ayarlıyorum abi demiş.